Ailemiz geldi, onlarla beraber bir yemek yedik.
Sizde ne var ne yok?
Ankara'daki ailemiz tabii. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz.
Ha?
Biz de göremiyoruz bayağıdır sizi.
Her şey yolunda inşallah.
Neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
Ne yapalım?
İyiyiz. Aile ziyarete geldim. Mutluyuz. Onlarla vakit geçiriyoruz. Güzel, her şey yolunda.
Anne baba mıydı?
Anne baba?
Evet.
Sizin?
Hadi ya.
Artık ikimizin de.
<laughs> Bravo. 10 numara cevap verdi valla.
<laughs> Kolay gelsin.
Projeler bir şeyler konuşsak
Seneye inşallah arkadaşlar. Yok şimdi zamanı değil arkadaşlar.
Evet.
2018'de.
Bir de babayı bekletmeyelim.
Evet. Değil mi?
Bunlar
Değil mi?
17 sezonda ha? Gitti de beni bekliyorlar.
<laughs> Evet.
Nereye gittiler?
Evet.
O biraz büyük araç ya, bu daha hızlı gider.
Evet.
<laughs>
Abi yaptığınız şehit ailelerine yaptığınız yardımdan biraz.
Arkadaşlar onları hiç konuşmayalım. Gereğinden fazla haber oluyor, ayıp oluyor.
Çok da
Bir şey vardı, söylentileri.
İçeride dizisiyle alakalı izliyor musunuz, takip ediyor musunuz galiba diziyi beğeniyor musunuz? Bazı yorumlarınız olmuş diziyle alakalı.
Evet, beğendiğim, takip ettiğim bir dizi. Bu senenin parlak işlerinden bir tanesi.
bak ben orada.
O kadar.
Sinem Hanım, sizin var mı takip ettiğiniz öyle özellikle beğendiğiniz bir dizi?
Ya bütün başlayan işleri biz takip etmeye, bakmaya çalışıyoruz.
Bazı haberler var. Abi kadroya dahil Kadroya dahil olmuyor.
Ha yok öyle bir şey.
Ya bu sene zaten biz hani güzel birbirimize vakit ayırdık.
Sen söylüyorsun, o soruyor işte. Öyle oluyor işler ya, biliyorsun. <laughs>
<laughs>
Bu nasıl iş abi?
Tabii ha?
Bu nasıl iş?
Hani aramızda konuşuyoruz abi.
İşte o tabii. Tabii tabii öyle oluyor, ona paslıyor.
Merak mı?
Ondan sonra abi oynayacak mısın?
Tamam.
Kim söyledi? O söyledi. Tamam o zaman.
Ya.
Başka.
Bir haber daha duydum ben. Hazreti Hamza'nın rolünü galiba oynayacak mısınız? Öyle bir şey daha vardı.
Arkadaş sen gündemi bayağı geriden takip ediyorsun.
O gece yeni geldi de.
<laughs> Canlar, ha, müsaade edin artık geçelim. Yol açacak mısınız?
Peki aile büyükleri ailenin genişlemesini istemedi mi?
Kardeşim bitmez, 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 bitmez. <laughs>
Yani cevaplamasan bitmez tabii abi.
Bir özele gelelim. Eve olmaz. Sabaha kadar konuşuyoruz.
İyi akşamlar.
Forevermore. I'm gonna work the straw, make the sweat drip out of.